Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları.
<laughs> Dede.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süslerim her bir yanı, gel çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzünde melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken dillerinde, gözlerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
3 Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun.
Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim. Bu esenlik, bu coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan. 23 Nisan'ınızı kutlarım bütün çocuklar. Lütfen evde kalan Türkiye.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli ve en mutlu günümüz. Hep neşeyle doluyor tüm çocuklar. İşte bugün tam meclis kuruldu. Sonradan hemen padişahlar kovuldu. İşte bugün bize Atatürk'ten bir armağan, yaşasın 23 Nisan. Tüm çocukların 23 Nisan'ını kutlar. Türkiye lütfen evde kal.